Bir ağrı başımda, yerini bilmediğim. Hele de kış aylarında. Acı, o tanıdık salt acı değil artık. Bulut yükünden teessür dilimden dökülmez oldu. Hüzünlerin tesirinde kalın camlı bir gözlük oluyor zaman. Hep endişeli, hep tedirgin. Sabahın seherinde başlıyor ve göz açıp kapayıncaya kadar hava çoktan kararmış oluyor. Aydınlığın ızdırabına uğruyorum ve hala bir ağrı başımda, yerini bilmediğim. Hiçliğin ve her şeyin arasında bir bana mı sakladın gözlerindeki kederi? Hep dalgın, hep düşünceli. Kendi içinde sır, düğümleri çözmeye gelince mecalsiz. İşte biz, hüzünlerin tesirinde başımız güya dik, gölgemiz kambur ve eşit derecede aciz. İşte biz, kayıpların tesirinde yıllardır kimliksiz. Bir kez olsun eğri otursak doğru desin dilimiz. İpin ucunu öylesine kaçırdık ki nereye aitiz diye sorgularken acınacak durumdayız. Çökmüş bir sistemde o son kurumdayız. Madem öyle bir güreş daha tutalım. Düşmanımız Çavbella söylerken bir kafiye daha tutturalım. Sabah kahvaltılarında temizlik yapanlara bir mum daha yakalım. Karanlık kuytulara. Bak bakalım aydınlanmayan çehre kalıyor mu? Kimi anladığını iddia eder, kimi kulaktan dolma. Hoş, anlasalar da ne fark eder? Hiçliğin ve her şeyin arasında çaresizlik zincire bağlar insanı. Sonra tüm kalp kırıklıklarına bir baş kaldırısı. Ve zincirle bağlı kulübende vahşi bir hayvan saldırısı. Geri sayım mümkün olsaydı ben de dümeni aydınlıklara kolayca kırardım. Bir kağıt parçasının boynuna yük olmazdım. Haksızlığı bastırmak için kalbimin parçalandığı yer burası olmazdı. Sonunda ben de bir buz kütlesine döndüm ya, en çok da buna yanıyorum.
Bu kadar geriye atmışken kendimi ve içim bu denli köz olmuşken bana ne buz kalıbından. Titreyen sesimde bul ayıbından. Uzaklık, soğukluk senden. Tuzaklık, boğukluk benden. Kaygan bir hece oluyor hatıralar tutunsam da son gücümle. Ve bunca fedakarlıktan sonra elimde kalan devrik bir cümle. Bir Derin Akkurt şiiri.